Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Kanalımızda sürekli emlak işleriyle alakalı bilgiler veriyoruz. Cumartesi pazarları ise Yunanistan'da olan olayları, neler oluyor, ekonomisi, siyaseti ve Yunan halkıyla alakalı bilgiler vermeye çalışıyorum. Burada amaç şu, amaç gazetecilik değil. Zaten çok sıkıcı bir iş olmalı. <laughs> Yunanistan'da Türkiye gibi çok böyle heyecanvari bir durum yok basında. Çünkü burada işler daha yavaş, daha düzenli bazı şeyler. İlk Yunanistan'a geldiğim zaman ana haber bülteninde söylemişimdir videolarımda. Şu köyde şu köylüyü yılan ısırdı diye bir haber görmüştüm. Çok şaşırmıştım. Çok heyecanlı değil. Suspense yok. Bu aralar tabii biraz daha canlı burası. Mitsotakis hükümeti biraz daha baskın işler yapıyor. Arı kovanına çomak sokuyor. Ama Türkiye kadar hiçbir zaman olamaz. Ben de bugün ofisteyim. Pazar günü gözlüklerimi kaybettim. Esra Hanım'ın <laughs> gözlüklerini arakladım. Bu hafta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geldi. Çok değişikti. <laughs> Çok zorlandık biz. Çünkü o kadar büyük bir güvenlik, çok güvenliydi. Kuş uçmuyordu. Hatta o günlerde burada müşterilerimiz vardı. O bölgede müşterilerimiz vardı. Onları bile gidip alamadık. Ya da yürümeye bile izin vermediler bazı yerlerde. Yunanlılar, şimdi aynı gün herhangi bir şey söylemedim. Biraz feedback bekledim. Yani Yunanlılar bu olayı nasıl gördüler? Gazeteciler, politikacılar değil, normal halk nasıl gördü? Yunanlılar şeye çok şaşırdı. Recep Tayyip Erdoğan'ın çok fazla güvenlik, 500 kişi, arabalar, şunlar bunlar Yunanların alışkın olduğu şeyler değil. Ona çok şaşırdılar. Böyle wow oldular. Onun dışında ben biliyorsunuz Türkiye'de doğdum, Türkiye'de büyüdüm. Bu Türkiye ile Yunanistan arasındaki işe kayıkçı kavgası diyorum. Ki kayıkçı kavgası gerçekten. Küçük yaşımdan beri bu olayı yaşıyorum. Ve azınlık mensubu olarak ki <clears throat> Kuzey Yunanistan'da bulunan azınlıkla kendimi daha yakın hissediyorum. Çünkü bana soruyorlar, Türk mü hissediyorsun, Yunan mı hissediyorsun? İlk derece Kuzey Yunanistan'daki azınlıkla aynı şeyleri paylaşıyoruz, aynı psikolojideyiz. Büyükler kavga ettiği zaman bunun ucunun biraz bize dokunacağını günlük yaşamda da olsun bunu yaşıyoruz biz. Bizim gerçekliğimiz bu. Her iki tarafta da şahinler var, güvercinler var. Şimdi şahinler güvercin oldu. Bir kısım yani şu anda Yunanistan'da Mitsotakis'i böyle bir şey yaptığı için suçlayanlar var. Türkiye'de de var. Türkiye'yi de takip ediyorum. Şimdi konu <laughs> şöyle olacak. Mitsotakis'le Erdoğan arkadaş olacak. Ama arkadaş olmasını istemeyenler kavga etmeye devam edecek mi? Veya onlar da kendi aralarında anlaşıp bir konsensüs oluşturup yine böyle bir arkadaşlık grubu, iki farklı grup oluştu. İki ülkenin arkadaş olmasını isteyenler ve istemeyenler. İsteyenler barıştık, buluştu, kavuştu, kucaklaştı. <laughs> Şimdi istemeyenler kendi aralarında bir anlaşma yapsınlar, buluşsunlar. Onlar da kendi açılarından bir şey yapsınlar. Yani benim artık Mitsotakis diye biri yoktan arkadaşım Mitsotakis'e geçtik. Benim için çok fazla bir şey ifade ediyor mu? Etmiyor. Benim için normal ve norm kayıkçı kavgası. Bunun da herhangi bir yere, daha kötü bir yere evrilmeyeceğini tecrübemden yaşadığım için benim için normali kayıkçı kavgası. Her iki halk arasındaki arkadaşlık, dostluk, onu görüyorum ben. Yani günlük yaşamda görüyorum. Buraya gelen insanlar da bunu zaten yaşıyorlar. Yunanlar Türkiye'ye daha fazla ziyaret gerçekleştiriyor. Yunan halkı daha az ve daha fazla Türkiye'ye gitmiş olanlar, yani Yunanlar Türkiye'yi daha çok ziyaret etti şimdiye kadar eğer nüfus orantısı olarak baktığın zaman. Türkler de bütün nüfusa oranla bence daha az. Gelenler zaten Aleksandropolis, o taraflara çok gidiyor. Gezi için, turistik şeyler için. Adalara çok gidenler var. Yatla gidenler çok fazla var. Müşterilerimizden yatı olan ve Ege'de sürekli Ege'de yaşayan insanlar var. Yaşayan insanlar var. Teknede yaşayan insanlar var. Hep sorarım nedir, nasıl davranıyorlar, nasıl ilişkiler. Hiçbirinden çok çok kötü bir şey görmedim. Duymadım yani. Arada derede keresteler her tarafta var.
Ama Yunanistan'da şöyle bir şey var. O kerestenin ağzının payını verebiliyorsun ve kanuni olarak da arkanda bir boşluk yok. Seni koruyacak bir mekanizma var. Hakkını rahatlıkla savunabilirsin ve halkın kendi içindeki yaşantı tarzı da kendi bildiği, doğru bildiği şeyi kendisi olmasa bile, bir başkası olsa bile onu korumak için öyle bir davranış, öyle bir düşünce şekilleri var Yunanların. Yani zayıf durumda olan bir insanı rahatlıkla bir başkaları da koruyabiliyor. Geçtiğimiz hafta işte Recep Tayyip Erdoğan gelmeden önce Alexis'in 15 senelik yıl dönümüydü. Alexis kim? Genç bir çocuk Eksarhiya'da polislerle kavga ediyor ve öldürülüyor. O gece Yunanistan'ı yaktılar. Atina'yı yaktılar. Ben oradaydım. O zaman bir Türk şirketinin perakende giyim sektörüyle alakalı bir Türk şirketinde çalışıyordum. O gün mağazada yattım. Stadio Caddesi'ni yaktılar. Ermu Caddesi'ni yaktılar. Sabah sanki savaştan çıkmış bir resim vardı o Ermu Caddesi'nde. 60 yaşında, 50 yaşındaki adamların mağazalarının zarar gördüklerini gördüm ve herkes ağlıyordu. Çok ilginç bir dönemdi ve bu sürekli de devam ediyor. Burada böyle bir konsensüs var. Bu hafta Lefkada'da bir husky, bir köpek, bir hayvan demeye de hayvan diyemiyorum, hayvanlara hakaret, işkence ederek öldürdü. Şu anda sosyal medyada Yunanistan'da çok bu konuşuluyor. Bir öfke var bununla alakalı. Yunan polisi cinayet masası gönderdi oraya. Ve bu artık hafif bir suç değil, adam öldürmeyle benzeyen düzeyde ele alınacak gibi gözüküyor. Yunanistan'da biraz daha farklı durumlar, daha olayları biraz farklı değerlendiriyorlar. Daha insani yaklaşıyorlar. O insani tarafları çok güzel. Geldiğiniz zaman, gezdiğiniz zaman, yaşadığınız zaman bunu görürsünüz. Şimdi Türk basınını, yani bu hafta çok yoğun geçti. Türk basınını takip edemedim. Yunan basınını da takip edemedim.
Hiçbir şey yapamadım. Sadece radyodan ve internetten takip ettiğim kadarıyla şunu gördüm. Halk bu Mitsotakis, Recep Tayyip Erdoğan arkadaşlığını çoğu normal görüyor ve Yunanistan'da bu alkışlanıyor. %20'lik kısım istemiyor. Ve o aynı şekil o öfke, o kavga hissiyatını da devam ettirmeye çalışıyor. Yunanistan'la Türkiye arasındaki problemler çözülür mü çözülmez mi bilmiyorum. Yani bu Ege'deki durum, Kıbrıs'taki durum düzelir mi? Ben bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuzdur. Belki Recep Bey de bilmiyordur. Mitsotakis de bilmiyordur. <coughs> Ama olayların masada konuşularak çözülmesi isteğinin olması, her iki tarafın bu şekilde davranması güzel. Çünkü iki ülke arasında ticaret var. Bu ticaret iki komşu ülke arasındaki ticaret hacmi daha fazla olmalı. Şimdi Yunanlılar 10 tane ada var burada. Limnos, Lesbos, Chios, Samos, Leros, Kos, Rodos, Kastellorizo, Simi ve Kalimnos. Bu adalara vizeyi kaldırdı. Vizeyi kaldırmadı. Sadece vize almadan adaya gidip o belgelerini sunup oradaki polis memuru size vize verecek. Yani böyle bir yanlış anlaşılma sanki var gibi duruyor. Vize kaldırılmadı. Vizeler devam ediyor. Sadece bu adalardaki durum yaz kış. Sadece yaz da değil. Yaz kış oraya gidip 7 günlük bir vize alınacak. Ben de şimdi gördüm bu adaları. Durum bu. Herkes konuştu Recep Tayyip Erdoğan'ı Atina'da. Herkes. Duydum ki Türk tarafı yapılan hazırlığı çok beğenmiş. Neşeli, sevinçli, arkadaşvari bir ortam oldu. Bu konuları takip eden insanlar sanki başka bir Recep Tayyip Erdoğan gelmiş gibi. O höt höt değil, daha böyle babacan bir Recep Tayyip Erdoğan gördüklerini söylediler. Mitsotakis'le de alakalı durum bu. Bu konuyla alakalı gelişmeler, detaylar zaten Türk basınından takip edeceksiniz. Ben sadece insanların hissettiklerini aktarmaya çalışıyorum. Çünkü gazeteci değilim, insan olarak bakıyorum. Size de burada insanlardan duyduğum şeyleri aktarmaya çalışıyorum.
Yunanlılar Recep Tayyip Erdoğan'la alakalı şöyle düşünüyor. Bu ey Yunanistan, ey Mitsotakis tarzındaki şeylere ilk başta tepki gösteriyorlardı. Ama dediklerine değil yaptıklarına bakarak değerlendiriyorlar. Ve birçok kişi de şunu söylüyor, Recep Tayyip Erdoğan giderse acaba durum daha mı zor olur? Kaotik bir durum mu oluşur? Ve bir sürü insan Recep Tayyip Erdoğan'ın kalması yönünde, kalmasını istiyor, orada bulunmasını istiyor. İnsanlarla görüştüğüm zaman aldığım izlenim bu. Sema gazetesi var. Hışır hışır yapacak. Şöyle bir resim var arkadaşlar, göstereyim. Gazeteyi incik mıncık yaptım. Şöyle bir resim var. Yeni sayfa diyor. Gerçekten yeni sayfa. Gerçekten orada olmak isterdim. Yani kapalı kapılar arkasında neler konuştular. Bu konuyu takip eden gazeteciler kişisel konularla alakalı, yani bir arkadaşlık muhabbeti tarzında bir görüşmeler olduğunu söylüyorlar. Sadece böyle sert siyasi bir durum olmadı. Tabii buradaki gazeteler şunu yazıyor. Diyorlar ki ciddi problemlerimiz var. Bunlar da çözülürse ne güzel olur. Bu kadar. Yani bu hafta radyodan duyduğumuz tek şey Recep Tayyip Erdoğan ve Mitsotakis'le alakalıydı. Burada gazetecilerin resmi var. Yani merak ediyorlar tabii. Yani tam olarak tamam gittiler gördüler ama toplumu da merak ediyorlar. Oradaki durumu sadece bu Yunanlar Türkiye'yi gidip görüyorlar ama turistik olarak gidip görmek başka bir şey. Ekstra başka bir şey şu oldu. Türk dizileri buraya geldi. O bir yanılsama yaratıyor bence. Çünkü orada görülen yalılar, evler, şunlar bunlar Türk toplumunun hepsi böyle <laughs> böyle yaşamıyor. Bazı Yunanlar böyle düşünüyor. Yani Türkler böyle mi yaşıyor? O dizilerdeki, ki bu gerçek, o dizilerdeki aile ilişkileri, yani büyükleri olan saygı falan filan, bunlar çok hoşlarına gidiyor.
Yunanistan da böyle. Gerçi Türkiye kadar büyük bir böyle çok çok öyle bir saygısal bir durum yok. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Korkuya dayalı bir saygı yok burada. Bence iki tür saygı var. Bir tanesi korku saygısı, bir tanesi sevgi saygısı. Burada korku saygısı diye bir şey yok. İşler, insanlar fikir ayrılığına girdiği zaman o sadece büyük değil diye geri adım atmıyor. Çatır çatır da söylüyor. Durum bu. Güzel bir şey oldu. İnşallah devam eder. Adalarla alakalı bence iyi bir gelişme oldu. Çünkü büyük para bırakıyor <laughs> Türkler. Bunu da insanlar biliyorlar. Yani normal bir turistin 3 katı para bırakıyor Türk turistler. Oradaki adalara da çok büyük bir fayda sağlayacak bu durum. Onun dışında bu hafta Recep Tayyip Erdoğan dışında dediğim gibi Alexis, oradaki gösteriler dikkat çekti. O gündemi bayağı bir işgal etti. Bir de bu Lefkada'daki Husky'nin öldürülmesi Yunanları. Gerçekten internete bakıyorum, Twitter'a bakıyorum, Instagram, gerçekten insanlar çok büyük bir öfke duyuyorlar bu işle alakalı. Muhtemelen o adam, o işkenceyi yapan adam yakalanacak ve içeri girecek. Diğer başka bir şey bu hafta bir voleybol karşılaşmasında bir polis yaralandı. Bir fişek yüzüne geldi. Bu konuyla da alakalı Yunan gündemi şu anda bunları konuşuyor. Onun dışında klasik vergilerle alakalı avukatların grevleri, ki avukat ve noterlerin grevleri çok fazla duyulmuyor. Sadece biz işin içinde olduğumuz için işi takip ediyoruz ama avukatlar ve noterler sanki hükümette bir savaş içine girmişler. Yani kelimeler bu şekilde bu grevin hedefli bir grev oldu. Öyle bir kelime var Yunanistan'da. Hedefli bir grev. Hedefli grev şu demek: karşı tarafı bloke edecek, karşı tarafa zarar verecek şekilde davranacağız demek istiyorlar.
Yani devlet ne kazanıyor mülk alımlarından? %3.09 sizin ödediğiniz emlak satın alma vergisi olan 3.09'u kazanıyor. Noter, avukat, emlakçıların kesmiş oldukları faturaların da %22'si düşünülürse yaklaşık bir tapu kadastro harcı yaklaşık emlak satın alımından %6 bir para kazanıyor devlet. Ondan sonra bu ev renove ediliyor. Renovasyon giderleri, piyasada hareket oluyor. Ondan sonra yani devlet bu işten para kazanıyor. Onu kesiyorlar. Hükümetin suçu bence şu, bunun böyle olacağı biliniyordu. Ve bu konuyla şimdi şöyle bir durum var. Örnek veriyorum. Kitle ulaşım araçlarında grev olduğu zaman bunların bir güvenlik personeli var. Onlar mesela herkes grev yaptığı zaman onlar öyle bir işe alınıyor ki grev yapmayacakları şekilde işe alınıyorlar. O güvenlik personeli diyelim. Hükümetin bu işi bu şekilde halletmesi gerekirdi. Yani belirli bir noktada bir güvenlik mekanizması oluşturması gerekirdi. Bunu yapmadılar. Çok hızlı davrandılar. Haklılar mı? Bence haklılar. Çünkü noterler bu işten çok büyük bir kar ediyor. Avukatlar da öyle. Biz mesela %2 alıyoruz ki bizim aldığımız %2 garanti bir %2 değil. Adamı alıyorsun, dolaştırıyorsun, gezdiriyorsun. İş olursa paranı alıyorsun. Avukatlar böyle değil. İşi olsa da olmasa da yaptığı işin saat karşılığındaki parasını alıyor. Avukat artı noter bizim almış olduğumuz parayı, yani %1 %1, biz zaten %2 alıyoruz. Biz grev yapmayız ama merak etmeyin. Emlakçılar <laughs> akıllıdır. Kendi bindikleri dalı kesmezler. Avukatların ve noterlerin çoğu da grevin aslında devam etmesini istemiyor. Noterlerin bazıları niye grev yaptıklarını kendilerinden duydum. Yani biz niye grev yapıyoruz onu bile anlamış değiliz diyorlar. Çalışan avukatlar da çalışmak istiyorlar. Böyle bir keşmekeş durumu söz konusu. Sanırım dün veya pazartesi günü avukatlar tekrar toplanacak. Yani Atina Barosu toplanacak ve bu konuyla alakalı yapacakları ve yapmayacakları şeyleri belirleyecekler. Bu şekilde de devam edeceğiz. Emlakla alakalı gazetede bu Ellinikon Project ile ilgili bir haber, reklam haber var. 1115 tane ev satılacağı söyleniyor. Metrekare fiyatları çok yüksek.
Onun dışında hışır hışır olacak, kusura bakmayın. Başka bir şey şu anda yok. İşte Syriza Partisi'nin durumu konuşuluyor. O detaya girmeyelim. Haftaya Nefeli ile birlikte yaparız. Oliver bu. İşkence yaparak köpeği öldürdüler. Bu konuyla alakalı bence adalet gerçekleşse de çok çok iyi olur. Onun dışında Vima gazetesinde çok fazla bir şey yok. Yine Türk-Yunan dostluğuyla alakalı işler var. Vergiyle alakalı, yani şu anda vergiyle alakalı çok fazla gerçekten Mitsotakis hükümeti bu vergi işine bayağı bir el attı. Bunları kovalayacaklar. Bu bizim emlakçı diye geçinen arkadaşlarımız duysunlar bunu. Hiç olmazsa izin alıp vergilerini, faturalarını kessinler, vergilerini yatırsınlar. Bu da çünkü çok büyük bir haksızlık oluşturuyor. Biz vergi ödüyoruz, SSK ödüyoruz. Aptal değiliz. Bir yerde çıkar yani. Belli bir yerden sonra zaten bu keşmekeş bittiği zaman bunlar da sokaklara çıkacaklar ve biliyorlar kimin ne yaptığını biliyorlar. Yani bize denetime geldiler. Ben neler olduğunu bildiklerini kendi gözlerimle gördüm. Yani isim bazında biliyorlar. Çünkü sordular. Tanıyor musun, tanımıyor musun? Tanımıyorum dedim. Ne tanıyacağım? Burada Kathimerini gazetesi diyor ki büyük şeylere çözüm bulabilecek miyiz Türkiye ile Yunanistan arasında? İnşallah bulunur. Ama tekrar söylüyorum, Recep Tayyip Erdoğan'ın o babacan görüntüsü galip geldi burada. Gerçek bir değişim diyor burada. Gerçek bir değişim. O ey Mitsotakis'ten, arkadaşım Mitsotakis'e bu şekilde oldu. Yani çok iyi bir tat bıraktı Recep Tayyip Erdoğan'ın buraya gelmesi. Sanırım Mitsotakis de Ankara'ya gelecek. Baharda.
Başka bir şey, Türkiye ile Yunanistan arasında başka bir şey yok. Bizim durumumuz hala belirsizliğini koruyor. Avukatlarla, noterlerle ilgili işlemler devam ediyor. Arada derede şunu duyuyoruz. 500'e çıkacak Pire diye böyle bir dedikodular çıkmaya başladı. Bu da gittikçe kuvvetleniyor. Zaten çıkmasına <laughs> gerek yok. Pire öyle kazık oldu ki çok yakında 500'ün altında yer bulamayabiliriz. Yani çok saçma sapan bir şey oldu Pire. Cımbızla doğru düzgün ev buluyoruz. Bulmaya çalışıyoruz. Bu haftalık durum bu. Ev videolarımız devam ediyor. Müşterilerime tavsiyem şu. Pire'ye takılmayın. Atina, Yunanistan sadece Pire değil. Başka güzel yerler de var. İnsanlar başka yerlerde de yaşıyor. Size tavsiye veren, emlakçı olmayan arkadaşlarınız iyi niyetlidir diye düşünüyorum. İyi niyetli de olabilirler. Ama işi ehlinden, bu işi yapan insandan daha iyi bilemezler. Ben her şeyi biliyorum demiyorum ama 13-14 saat çalışıyorum. Ofisteyim şu anda. Yani bir insanın benden fazla bilmesi için en az benim kadar çalışması gerekir. Böyle kulaktan doğma şeylerle çok fazla paranızı oraya yönlendirmeyin. Para kaybedersiniz. Ama diyorsanız da ki bende çok para var, kaybedebilirim, sana ne diyorsanız da ona gerçekten ben karışamam. Ne isterseniz onu yaparsınız. Bizim görevimiz burada rehberlik. Biz bunu yapıyoruz. Yani sizin önünüze gelecek zorlukları ve bilmediğiniz şeyleri size söyleyerek ve hatırlatarak işlem yapıyoruz. Yoksa siz Pire'den de yer alsanız, çok çok kötü bir yerde alsanız 250 bin euro fix olduğu için biz komisyonumuzu zaten aynı şekilde alacağız. Emlak danışmanınız alacağı evi alacağı evle ilgilenecek mi? Orada ayrışıyor yollarımız diğer emlakçılarla. Eğer ilgilenmeyecekse zaten sizin nereden ev aldığınız çok da umurunda olmaz. Orası da size bir filtreleme bilgisini oradan alırsınız. Yani Ben onun için yırtınıyorum. Pire, Pire de Pire. Pire'den alacağın kira 800. Peristeri'den alacağın daha yeni, alacağın kira da 800. Peristeri'den daha yeni bir ev alacaksın. Peristeri'nin durumu semt olarak çok çok daha iyi. Orada oturan insanların durumu daha iyi. Niye Pire'den alayım? Yani sadece Pire'yi duyduğum diye Pire'den almanın ne alemi var? Durum bu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.